Efsaneye göre bu çölde saklı bir sır var. Hazır mısın?
Kasva ve çöldeki gizem. Bir varmış, bir yokmuş. Mekke'nin uçsuz bucaksız çöllerinde, kum tepeleri arasında yaşayan bir deve varmış. Adı Kasva imiş. Kasva, çöldeki en meraklı ve maceracı develerden biriymiş. Bir gün kumların üzerinde parlayan bir şey görmüş. Merakla yaklaşmış ve bakmış ki bu eski bir harita. Haritada çölün derinliklerinde bir hazine olduğu yazıyormuş. Kasva hemen hazineyi bulmaya karar vermiş. Yola çıkmadan önce çöldeki arkadaşlarını toplamış. Önce Zeytin adında bir kertenkele gelmiş. Zeytin çöldeki en hızlı hayvanlardan biriymiş. Sonra Kumru adında bir kuş katılmış. Kumru gökyüzünden her yeri görebilirmiş. En sonunda da Müezza adında bir sarman kedi gelmiş. Müezza biraz tembel ama çok zeki bir kediymiş. Birlikte yola koyulmuşlar. Haritada hazinenin Kırmızı Kumlar Vadisi'nde olduğu yazıyormuş. Ancak bu vadiye ulaşmak hiç de kolay değilmiş. Önlerinde dev kum fırtınaları, kaybolmuş kervanlar ve hatta kumların altında gizlenen gizemli yaratıklar varmış. İlk engel dev bir kum fırtınasıymış. Kasva arkadaşlarına şöyle demiş: "Kum fırtınasına karşı durmak imkansız ama onunla birlikte hareket edebiliriz." Kasva kum fırtınasının yönüne doğru yürümüş ve arkadaşları da onu takip etmiş. Fırtına onları tam da Kırmızı Kumlar Vadisi'ne doğru sürüklemiş. Vadiye vardıklarında karşılarına dev bir kum tepesi çıkmış. Kumru gökyüzünden bakmış ve şöyle demiş: "Tepenin ardında bir mağara var. Hazine orada olmalı." Ancak mağaranın önünde güneşin altında uyuyan bir kedi varmış. Bu Müezza'nın eski bir arkadaşıymış. Müezza hemen kediyi uyandırmış. "Hey, uyan! Burası tehlikeli bir yer. Neden buradasın?" Kedi esneyerek cevap vermiş. "Bu mağarayı ben koruyorum ama sizin gibi maceracı bir grubu görünce size yardım etmek istedim." Müezza kedinin yardımıyla mağaranın girişini açmış. İçeri girdiklerinde altınlar, mücevherler ve eski eşyalar varmış. Ancak Kasva bunların arasında bir şey fark etmiş. Bir kitap. Kitabın üzerinde hikmet ve bilgelik yazıyormuş. Kasva kitabı açmış ve içinde şu yazıyı görmüş: "En büyük hazine bilgi ve dostluktur." Kasva arkadaşlarına dönmüş ve şöyle demiş: Biz zaten en büyük hazineye sahibiz. Birbirimize olan dostluğumuz ve maceramız. Hep birlikte mağaradan çıkmışlar ve çöldeki evlerine dönmüşler. Yolda kumların üzerinde yıldızlar parlıyormuş. Kasva arkadaşlarına şöyle demiş: Bu gece çölün bize verdiği en güzel hediye birlikte geçirdiğimiz bu macera oldu. İşte çocuklar, Kasva ve arkadaşları çölde büyük bir macera yaşadılar. Bu masal bize şunu öğretiyor. Dostluk en büyük hazinedir. Bilgi her zaman bize yol gösterir. Macera hayatı daha eğlenceli hale getirir. Bir sonraki masalda buluşmak üzere. Hoşça kalın.
Bu sırrı ilk sen mi çözdün? Yorumlara yaz.